Herkese tekrardan merhabalar. Harika bir ekranla giriş yapmak istedim size arkadaşlar. Selamlar. Bu ekrana senin de bayıldığını biliyorum. Ben hastasıyım. Çok seviyorum toplamayı. İnanılmaz seviyorum. İnanılmaz hoşuma gidiyor benim toplamak.
Rare.
Rare. Epic.
Epic.
Bu ne ya? Bu ne? Bu ne?
Super rare.
Oo, Brawl Pass kostümü de varmış arkasında. Oo. Oh my god diyorum. Hemen burada 50 level olmamız lazım. Görevleri yapalım. 60.000 hasar ver. Edgar, Grom veya 10 kez tekrar oyna seçeneğini kullan. Allah Allah. Görevler 10 kez tekrar oynayı kullan. 5 savaş kazan. Squeak, Pearl, Chuck, Dynamike, Bonnie veya Sam. Tamam, o zaman şöyle bir şey yapalım. Trampet diyelim. Nereye girelim ya? Savaş topu, düello, maymun labirenti. Girelim bakalım buraya. Aa, karakter seçmedik ama. Frank'le mi girdim ben buraya? Allah kahretmesin. Teke tek düello bir de. Frank'le girilir mi buraya ya? Bir de Frank'le girdim. Bu iyi olmadı. He, soru. <laughs> Ne yaptım ya? Kontrol edemedim, soktum işte. Abi bu 3 karakteri ben mi seçtim ki? Niye verdiler ki bana bunları? Ne boktan karakter bunlar. Çok kızıyorum şu an ha.
78 cana bak. Gel lan tekrar oyna gel. Gel bakalım. Çözdüm şimdi. Tüm karakterle kendin oynuyormuşsun. Hiç oynamadım ki düelloyu. Ha, yine Frank'le girdim ben ya. Abi ben yine Frank'le girdim ya. Bilgisayarda bir sıkıntı var ya. Şey takılıyor, fan takılıyor sanki. Benim karakterim bu ya. Harbiden bu. Oğlum adam çok iyi fake'çi lan. Veya ben kötüyüm. İkisinden biri. Mecbur çıkacaksın. Amacın ne? Sadece fake mi atacaktın? Aa, dinamik geldi. Bu zor. Zor olacak. Biraz zaman kazanalım. Dynamic. He he. Kovala he. Alan daraldı mı, zehir geldi mi ne yapacaksın?
Ya sik. Ne salak bir karakter ya. Baksana. Sakin ol Bartu Dev. Sakin ol. Kızma. Küfür etmeyeceğim. Kızmayacağım. Sinirlenmeyeceğim. Kendimi tutuyorum. Kendimi tutmaya çalışıyorum. Bu iki karakteri de ben mi seçiyorum ki arkadaşlar? O iki karakter niye benim sürekli aynı ya? Hep adamlarda farklı geliyor. Ha, alan daraltacağız sende. O bu sektiriyor lan. Rico. Ya <laughs> Allah kahretmesin ya. Bunların ben şansına şey yapayım. 80'le kaçmak ne ya? Hep aynı muhabbet moruk. Kafayı yer. Kafayı yemiştir ha.
That was too close.
Ağla. Ağlarsın böyle, ağlarsın. Hadi. Oha. Ne kastım harbiden ha. Ne kadar altınım oldu baksanıza. Altınıma bakın, altınıma. 8400 altınım oldu. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bunu alalım da 45 olsun şey. Ha, tamam. Brock almış. Brock. Severiz. Ne yapacaksın ama Brock'la burada? Nasıl yapacaksın? Şöyle dursam. İkisinin ortasında dursam. Ne yapacaksın? Zehir alttan gelmeye başlıyor. Evet, aferin. Tam zamanda attın üst üste. Sonra ne yapacaksın? Tek yedi, gördünüz mü? Ya niye takılıyor ya? Nefret ediyorum ya. Kıracağım bu bilgisayarı en sonunda ya. Uyuz bilgisayar. Bilgisayarı değiştirme zamanım gelmiş benim. Yani bazı şeylerini değiştirmem lazım. Anladığım kadarıyla. <laughs> Ne oldu bacım? Ha. Bu arada gerçekten iyiyim bu şeyde ben Frank'te. Ah, tekrar oynadık. Olamaz. Aman Allah'ım. Frank'te gerçekten iyiyim. Gak. <laughs> Ağla. Seni ağlatacağım. Sonra mağarama götürüp yiyeceğim. Nasıl bir karakter lan bu? Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? <laughs> Kanat mı çırpıyor lan o? Ya bilgisayarda bir sıkıntı var ya, ondan takılıyor biliyorsunuz değil mi? Kaçamazsın. Kaçamazsın ya. Kaçamazsın ya. Kaçamazsın. Aa. Çıkış.
Oo, 46 oldu. Bunu 50 yapacağız. Bunu 50 yapacağız, 50. Ölümsüz oyuncu unvanını almamız lazım. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hatırlatıcıları açmayı, zile basıp tümü yapın ki hatırlatıcıları açın. Hemen video yüklediğimde size gelsin. Haftada videoyu 3'e çıkartmayı planlıyorum o yüzden. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.